Evet, bugün Peugeot 301 2014 model aracımız yanımıza geldi. Arabayı cihaza bağladığımız zaman partikül filtresi katkı maddesi yine partikül filtresinin katkı maddesi seviyesi eşik değerinin altında şeklinde uyarı veriyor. Bu Peugeot Citroen marka model arabalarda katkı deposu burada bulunuyor. Bu katkı deposunun içinde olan torbanın içinde kan torbası dediğimiz bir torba var. Aynı zamanda arabanın partikül filtresi söküldü, makineye konuldu, temizleme işlemi yapacağız. Şu anlık buraya geldiğimiz zaman katkı torbasının gördüğünüz gibi içinin bitmiş olduğunu görüyoruz. Burada bu müdahale olarak kan torbasını, partikül sıvısını enjekte etme işlemini yapıyoruz. Aynı zamanda yine partikül filtresini söktük, makinamıza bağladık. Sıcaklığımızı 63 derecede gösteriyor. Makinede temizleme işlemini başlatıyoruz. Evet, arabadaki kan torbasını komple doldurduk. Ekstra yine partikül filtresini makinede temizleme işlemi yaptık. Bu Peugeot Citroen gruplarında olan kronik arızalardan biridir. Kan torbasını 2-3 senede bir doldurmamız gayet yeterli oluyor. Araba duman atma şikayeti, ekstra arıza verme sebebiyle geldi. Bu işlemleri yaptıktan sonra cihazda sıfırlama işlemini yapacağız ve arızalar gitmiş olacak. Eğer sizin de arabanızda siyah duman, çekiş probleminiz varsa bekleriz.